Evet, Sukot çalışmasından sonra aslında mana çalışmalarında, yani Kabala üzerinde, Zohar üzerinde Bereşit bölümü tabii ki devreye giriyor. Bereşit başlangıçta olan bölüm ve önemli bir bölüm. Dediğim gibi çok farklı yorumlar, açıklamalar vardır ama ben daha çok modern yorumlar üzerinde duruyorum. Çünkü bize günlük olarak ne faydası olacak Zohar çalışmasının? Şimdi Bereşit'te daha önce söylediğim gibi her sene Bereşit geldiğinde aynı bölümün farklı paragrafları Zohar'dan okunur. Farklı yorum paragrafları okunur ve ezoterik olarak farklı açıdan bakılır aynı yere. Başlangıçtır Bereşit. Ne dedik Sukot'ta? Kap temizlemeden bahsettik. Belki şimdi bunu çalışırken başka zaman başka bir şey açabiliriz ama Bereşit bölümünde yer açmadan bahsedebiliriz biraz. Çünkü kabda boşluk oluşturmak önemli bir nokta. Yani biz o kadar doluyuz ki hepimiz. Bakın bunu defalarca söylüyorum. Kendim de pratik etmeye çalışıyorum. Kendime çok söylüyorum. Fark etti mi etti. Senelerce üzerinde adeta taşı yontmak misali bir kurna düşünün. Kurnanın içine çimento döküldüğünü düşünün biraz. Ve kurnayı kullanmak istiyorsunuz ama suyla dolduramıyorsunuz çünkü içi çimento dolu. Ne yapıyorsunuz? İşte elinize o büyük oyma keskisini alıyorsunuz ve onun üzerine çekiçle vurarak çimentoyu kazıyorsunuz. İşte Bereşit böyle bir dönem. Yani içinizdeki boşluğu yaratmak önce. Çünkü yaratanın yarattığı bir kap var orada. O kap alıcı anten gibi. Ama o alıcı antenin içine biz bugüne kadar her şeyi dolduruyoruz. Ailemizden gelenleri dolduruyoruz, toplumumuzdan gelenleri dolduruyoruz, insanlardan gelenleri dolduruyoruz maalesef. Ve dola dola dola, hani bir türkü vardır ya, dol dol karabakır dol hesabı boyuna dolar. Ama eğer Zohar çalışıyorsanız, eğer mana çalışıyorsanız, eğer Kabala yani kabul ilmi, ışığı yaratan verisini, kabul ilmini çalışıyorsanız, bakın bu bir içsel ilim, psikoloji gibi düşünün. Yani bunu çalışıyorsanız şayet o zaman adeta birinci başlangıç noktasında size önce Doldurduklarını boşalt diyorlar. Yani yeni bir ev kurmak, yeni bir yaşam stili oluşturmak için. Şimdi o zaman yer açma nedir yer açma? Tabii ki o çimentoyu sökmek için etrafını biraz genişletmeni şey yapmanız lazım. Yani böyle bollaştırıp ona göre içinden çıkarırsınız. Tabii bu bir benzetme. Yani benzetmede, teşbihte şey olmaz. Şimdi burada yer açma o zaman kap genişletmektir. Yani biz kabımızı genişletmek istiyoruz. Tabii ki kabı genişletmek demek, yine Zohar yorumlarına göre ben size özetin, özetinin, özetini veriyorum. Hocaların konuşmasının senelerce üzerimizde kalan şeylerinden anlatıyorum. Diğer başka girdilerden de vermeye çalışıyorum. Yaratan, yani öz vizyondur. Onun vizyonudur. Yani her şeyin, sebeplerin esas sebebinin vizyonudur. Çünkü bu kabı genişlettiğiniz zaman esas kaba inmeye çalışıyoruz biz. Antenin esas tarafını bulmaya çalışıyoruz. Şimdi mesela Yeşu kitabı kutsal yazılarda 5, 13, 14'te şöyle diyor. Yeşu Eriha'nın yakınındaydı. Başını kaldırınca önünde kılıcını çekmiş bir adam gördü. Ona yaklaşarak adama Yeşu şöyle söyledi. Sen bizden misin, karşı taraftan mı diye sordu. Adam hiçbiri dedi. Ben Rabbin ordusunun komutanıyım, şimdi geldim. O zaman Yeşu yüzüstü yere kapanıp ona secde etti. Efendimin kuluna buyruğu nedir diye sordu. Rabbin ordusunun komutanı çarığını çıkar çünkü bastığın yer kutsaldır. Yeşu söyleneni yaptı. Yani burada tabii ki verilmek istenilen yaratana yer açma olgusu. Burada işte kılıçlı bir adam geliyor falan falan, sen hangi taraftansın? Çünkü Yeşu savaşan bir kişi, Musa'dan sonra onun yerine geçen kişi. Fakat adam diyor ki ben orduların Rabbinin komutanıyım. Yani yaratandan sana gelen bir ışığım, bir veriyim. Kabul ilmi diyoruz ya, yani burada onu anlatmaya çalışıyor. Yeşu bu elinde kılıç, o günkü tarife, yani primitif tarife göre baktığımızda, ilkel tarife göre baktığımızda gelen ilahi bir ışığı, veriyi, her neyse buradaki mitik anlatıştaki o veriyi kabul ediyor, önünde secde ediyor. Yani bir boşluk yaratıyor ve böylelikle yeni bir vizyon alacak Yeşu şimdi burada. Demek ki bakın şöyle diyebiliriz, Yeşu aktif ilerleyişinde yaratana yer açınca, kabında yer açınca vizyon yer aldı. Ve öyküyü okuduğumuzda başka şeyler de var. Engeller kalkıyor ve bereketler geliyor. Yer açmak ne demek? Bakın bunu size nasıl anlatayım? Yani anlatacağım şey şu. Yer açmak, açma gücümüz bile yok. O kadar doluyuz. Yani bir takım işlemlerle doluyuz. Çoluk çocuk hikayeleri, efendim yani onun derdi, bunun derdi, ülkenin derdi, dünyanın derdi. Tamam, yani olmasın değil mantık, biz hayal aleminde yaşayan polyanalar olmayacağız. Ama yaşam gerçeklerinde eksi ve artıları dengelemek ve üstümüzde tutmak yerine mücadele edebildiğimizle mücadele edebilip bir takım şeyleri yerinde bırakabilmek esas bizim derdimiz. Şimdi o zaman burada engellerin kalkması, bereketlerin gelmesi Zohar'ın öğretisidir. Bakın nasıl Sukot'ta merhamet enerjisi için önce içini şöyle bir rahatlatacak bir 7 gün tamlığı istendi. Yani 10 sefirotun tamamen parlaması öncelikle sağlandı. Şimdi girişte de diyor ki eyvallah, kabın temiz. Kabında aynı zamanda temiz olmakla birlikte doluluk var. Bu doluluğu da boşalttın zaten, boşaltıyorsun Sukot'la belki ama yani burada yer açıyor musun? Çünkü şöyle bir şey var. Belediye otobüsü misali, metrobüs misali. Biraz yer açıldı mı yeni yolcular geliyor. Biraz yer açıldı mı yeni yolcular geliyor. Burada yolcuya yer açmak yok. Yani burada yaratanın esenliği, huzuru, yani esas hiçliğe yer açmak öncelikle çok önemli bir mesele. Şimdi burada dikkat ederseniz sona endeksli bir, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yani otobüsü bir anlamda boşaltma dediğimiz, hani temizleyeceksiniz, dezenfekte edeceksiniz. Yani Günümüze bakarsak koronadan arındıracaksınız ve maskeli şeyleri içeri sokacaksınız insanları. Yani dezenfekte, kendini koruyan insanları, kendini koruyan insanı insan kılan, geliştiren, yani bunu anlatmaya çalışıyor Bereşit. Çünkü Bereşit'in temelinde Zohar'ın verdiği en önemli örneklerden biri kendi hayrı için kendinden çıkan İbrahim'dir. Memleketini terk eden ama yaratana yer açtı ama tam dinlemedi, Lut'u yanına aldı ve başına belalar geldi. Engeller oldu. Oysa burada tam yer açmak lazım. Bakın çok uyuyor. Yani bugün kalkıp da işte herkes maskeli ama 2-3 kişi maskesiz bir yere girdiği zaman büyük tehlike saçıyor. Yani tam dinlemek lazım. O zaman burada teori ve pratik devamlılığı önemli yer açmada. Yani yer açma seçimle teori ve pratiğin devamlılığına karar vermek. Mesela Yeşu'ya baktığımızda biz Yeşu 24, 14, 19'a bakalım. Kutsal kitabın içinde Yeşu, çünkü bakın gördüğünüz gibi Kabala, Zohar aslında tefsirdir. Yani buradaki ayetlerin farklı mistik açıklamaları, ruhsal, ezoterik açıklamalarıdır. Onun için ikisini bir arada neden bu kadar biz kelamdan konuştuk? Arka plan vermeye çalıştık. Neden Tora'yı çalışıyoruz? Çünkü Zohar'ı açamazsınız. Yani onun için kesinlikle çok tabii ki eğer sadece Yahudilik olarak çalışacaksanız elbette ki kendi din adamlarının, üstadlarının dinlenmesinde fayda var. Ama biz akademik olarak dışarıdan bakanlar olarak diğer hocaların paylaştıklarını ortak bir şeyin sepetin içinde toplayıp birbirimizle paylaşıyoruz ki azami oranda istifade edebilelim. Evet, Yeşu 24'te 14-19'da şöyle diyor. Yeşu, bunun için Rab'den korkun, içtenlik ve bağlılıkla ona kulluk edin diye devam etti. Atalarımızın Fırat Irmağı'nın ötesinde ve Mısır'da kulluk ettikleri ilahları atın. Rab'be kulluk edin. İçinizden Rab'be kulluk etmek gelmiyorsa atalarınızın Fırat Irmağı'nın ötesinde kulluk ettikleri ilahlara mı Yoksa topraklarında yaşadığınız Amorluların ilahlarına mı kulluk edeceksiniz? Bugün karar verin. İşte esas yer burada. Yani teori ve pratik kap genişletme devamlılığı için öncelikle, yani yer açmak için öncelikle seçim gerekiyor. Yani bunu yapmaya kararlı olmak. Bugün karar verin ve bugün karar verirseniz mesela Yeşu şöyle diyor. Bugün karar verin, ben ve ev halkım Rabbe kulluk edeceğiz diyor. Yani burada seçim önemli bir nokta. Teori ve pratik devamlılığı. Kap genişletme üzerine çalışmalarımıza devam edeceğiz. Esenlikle kalın.